Bir kez daha ekranlarını yeni açmış izleyicilerimiz olabilir. İyi ki varsına hoş geldiniz. Uzman konuğumuz artık stüdyomuzda ve kimi ağırlıyoruz hocam?
Göz hastalıkları uzmanı Doktor Zeynel Arslanyılmaz. Hoş geldiniz efendim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Şimdi e, şeker hastalığını konuşacağız. Daha doğrusu şeker hastalığı gözümüze nasıl etki ediyor bunu konuşacağız.
Evet, evet,
Öyle değil mi hocam? Şimdi e, şeker hastalığı tabii birçok organı etkileyen bir hastalık olduğunu biliyoruz ama genellikle halk arasında işte şeker gözüme vurdu diye bir tabir vardır.
evet.
Nasıl oluyor bu şekerin göze vurması işlemi?
Şeker hastalığı öncelikle bir e, vasküler bir hastalıktır aslında.
Damarları ilgilendiren bir hastalık.
Damarları etkileyen mikroanjiyopatik dediğimiz bir hastalıktır ve vücudumuzun da en küçük damarları e, beyin, böbrek ve gözdür aslında.
Gözdedir özellikle, evet.
E, bu sebeple de gözümüzdeki küçük damarların e, arter ve ven dediğimiz atar damarı, toplar damarın en küçük kılcallarının birleştiği yerlerde tıkanıklık veya e, damar geçirgenliğiyle beraber sızıntıyla başlayan bir hastalık meydana geliyor, harabiyet yapıyor.
Harabiyet oluşuyor.
Böylece hastalar e, görme kaybıyla, bulanık görmeyle, e, gözünün az gördüğü şikayetiyle bize geliyor. Esas da şeker hastalığı damarlardaki e, tıkanıklık veya geçirgenliğe artışı.
Gözün hangi bölümünde bir hasarlanma oluyor hocam?
E, şeker hastalığının retina ve özellikle görmeyi azaltan kısımda retina e, üzerine etki ettiği zaman oluyor. Fakat gözün hemen hemen bütün e, bölümleri damarlı olduğu için bütün bölümlerini etki edebiliyor. Konjüktivaya, kornea, lense, irise, hatta e, göz dışı kaslarına bile etki ederek hastalarda çift görmeye bile neden olabiliyor şeker.
Bir yerde başlıyor, gözün birçok noktasına birden dağılıyor.
Birçok noktasını etki edebiliyor.
Etki mekanizması nedir peki burada?
Etki mekanizması, özellikle retinadaki etki mekanizması, retinanın e, beslenmesini sağlayan damarlar var. Çok ince damarlar. O damarlarda atar damardan toplar damara geçerken küçük kılcal damarlar üzerindeki e, perisit veya endotel dediğimiz onları kaplayan e, hücrelerde hasara neden oluyor.
Evet.
Böylelikle orada trombosit ve eritrositlerde agregasyona neden oluyor ve e, bir pıhtı dediğimiz olaya neden oluyor.
Hücre.
Oklüzyon diyoruz biz buna.
Ve tıkanmalara yol açıyor.
Ve tıkanmaya yol açıyor.
Görme kaybı buradan sonra mı başlıyor?
Görme kaybı, evet, buradan sonra görme kaybı başlıyor.
Oo, fena. Peki görme kaybının oluşması anından anında size herhalde acilen başvuruyor hastalarımız.
Genelde öyle oluyor, evet. Genelde Türkiye'de biraz sosyoekonomik düzeye bağlı olarak hastalar genelde ani bir görme kaybıyla geliyor. Doktor bey, sabah kalktım, gözüm görmüyor, bulanık görüyorum. Diğer gözüm gibi görmüyor diye geliyor.
Çok fena.
Aslında bu biraz ilerlemiş bir evre olduğunu gösteriyor.
Hmm. Aslında önceden olan belirtileri belki de yok sayılmış, değil mi?
Olsa düzeltilebilir.
Evet, aslında şöyle bir şey, şeker hastaları normalde şeker tanısı konulduğu anda bile yüzde üç beş oranında şeker hastalığı göze retinopati dediğimiz etkiyi yapmış oluyor.
Burası çok önemli. Altını çizerek bir kez daha söyleyelim.
Her yüz tane şeker hastasından üç tanesi, dört tanesinde görme bozukluğu olacak o zaman.
Evet, olacak. Başvurduğu andan itibaren. Çünkü genelde şeker hastalığının tanısı konulana kadar beş yıl geçmiş oluyor.
Hmm.
Ve bu beş yıl süre zarfında da gözüne etki etmiş oluyor aslında. E, fakat biz her zaman şunu söylüyoruz. Şeker hastaları gözüne etki etsin veya etmesin. En azından yılda bir defa bir göz muayenesinden geçmeleri gerekiyor, iyi olsa dahi.
O zaman bizi izleyen sevgili izleyenlerimize bu mesajı verebilir misiniz?
Tabii rahatlıkla.
O yüz tane şeker hastasından hangi üçü, hangi dördünün olduğunu bilmediğimiz için lütfen e, bir göz hekimine e, başvurmalarını ve kontrol altında e, bir kontrolden geçmelerini önerir miyiz hocam?
Tabii öneririz. Yani şeker hastaları mutlaka yılda bir defa gözleri çok iyi görse dahi, çünkü şeker biraz e, sinsi ve yavaş ilerliyor gözde etkisi. Vücutta da öyledir.
Evet.
E, bu yavaş etkiyle hasta kendini rahat hissedebiliyor.
Belirti vermeyebilir, öyle değil mi?
Belirti vermeyebiliyor. Evet, belirti vermeyebiliyor.
Peki bundan kurtulma şansımız yok mu hocam?
Şöyle bir şey, son yıllarda şekerle ilgili e, bazı e, cerrahi tedaviler yapılabiliyor. Mide ve pankreas üzerine. Bu, bu hastalar da geliyor bize. Mesela e, şekerde evre üçe, evre dörde doğru ilerlemiş hasta. Tedavi olduktan sonra cerrahi biraz gerileme olduğunu son yıllarda, son birkaç yılda izleyebiliyoruz.
Hmm. Yani şekerin vermiş olduğu o hasar, o tahribat eğer şeker kontrole alınırsa operasyonla veya işte kişinin dikkat etmesiyle gerileme mümkün oluyor.
Tabii. Tabii gerileme mümkün oluyor.
Doğru mu anlıyorum?
Aynen öyle, gerileme mümkün oluyor.
Peki burada yapılan cerrahi müdahalelerinizin alternatifleri var mı?
Ee, yapılan cerrahi müdahalenin alternatifi olarak, yani göz üzerine e, cerrahi müdahale en son seçeneğimiz bizim.
Evet.
Hı hı. Öncelikle şeker hastasını gördüğümüz zaman hangi evrede? Ha, yani yüzde kaç etkilenmiş? Veya e, biz proliferatif ve non-proliferatif diye ayırıyoruz şeker hastasını. Non-proliferatif evre erken evre. Bir de background var.
Yani tıkanıklık yapmış, yapmamış.
Aynen öyle. Yok, tıkanıklık değil.
Evet, e,
Yeni damar oluşmuş, oluşmamış.
oluşmamış. Hı.
Eğer yeni damar oluşmamışsa, görme keskinliği de hastamızın iyi ise bunu takiple devam edebiliyoruz. Veya küçük yerlerde kanamalar, e, İRMA dediğimiz olaylar, mikrovasküler e, anevrizmalar görürsek,
Ağrı hissi vesaire olur mu gözde hocam şekerden dolayı?
şeker hastalığını eğer göz tansiyonunu artırmadıktan sonra çok ağrı hissi yapmaz.
Hmm.
Veya e, iskemik optik nöropati dediğimiz gerçekten görmeyi birden çok alt seviyelere çeken bazı hasarlara neden olmuşsa ağrı olabilir.
Birdenbire bozuldu.
Aksi halde çok ağrıya neden olmaz şeker hastalığı.
Hı hı.
Bir yayında okumuştum. Ee, göz retinopatisi, şeker hastalığına bağlı gözdeki e, komplikasyon ile akciğerde karşılaşılan kanserle de giden hastalıklar, hiç bulgu vermeyen hastalıklar, en sinsi grupta ilerleyen, tıbbın en sinsi ilerleyen e, hastalıkları olarak isimlendirilmişti.
Evet, evet.
Hı.
Aynen öyle.
Dolayısıyla çok da dikkatli olmak lazım. Bu noktada biraz önce söyledik sohbetimizin başında, görme kaybı belirtilerden en başlıcası, belki sinsi de ilerleyebiliyor ama tekrar böyle sıralayacak olursak hangi belirtileri hasta hissettiğinde ve şeker hastası ise eğer özellikle çok dikkate almalı?
Aynen, çok dikkat. Evet. Evet. Şöyle bir şey, hasta görmede bulanıklık, renkli görmede zayıflık, e, dalgalı görme, gece görüşte zayıflama, e, gün içinde dalgalanma, e, Bazen akşama doğru artan, şekerinin arttığı zamandaki dalgalanmalar, e, uçuşmalar gördüğü zaman hasta hemen doktora başvurması gerekir.
Böyle ışık çakmaları vesaire bunlar da belirti midir hocam?
Şeker hastalarında ışık çakmaları biraz daha fazla olabiliyor. Onlar da belirtiler arasında.
O zaman açlıkla birlikte gözüm hafif döndü, başım döndü ve gözümde bir şeyler uçuştu diyen e, herkes hekime başvurmalı mı, yoksa ayrıcı bir şeyler daha olması gerekir mi hocam?
Tabii açlıkla birlikte başta dönme olabilir, o tansiyon düşmesine bağlı,
Çünkü bizi
Hı hı.
kandaki şey düşmesine bağlı tabii.
izleyen e, izleyicilerimizin hepsi yarın size gelecekler Sayın Hocam.
O evet. Evet. <laughs>
Yani bunu ayırabilmemiz için e, evet, gözde bir ışık çakmalarının ve uçuşmaların yanı sıra neler olması gerekir?
Hı hı. Ee, bulanık görmesi lazım. Renk, gece görüşünde zayıflık olması lazım. Ee, süre de çok önemli şeker hastalığında.
Evet.
Yani tabii ki biz e, söylüyoruz. İlk yirmi yılda çok fazla, ilk, ilk on beş yılda çok fazla etki etmez şeker hastalığı. on beşinci yılı geçtiyse hasta, bir gün bulanık görme hissediyorsa, uçuşmalarında artış hissediyorsa, hani o e, açlıkken oluşan uçuşmalar harici başka uçuşmalar hissediyorsa, dalgalı görme, kesik kesik görmeler hissediyorsa, o zaman doktora anide başvurma.
Hmm. Giderek art... Evet. Hmm.
Zaten geliyor hastalar.
Hı hı.
Göz çok hızlı belirti veren, göz dış dünyayla temas ettiğimiz bir organımız olduğu için,
Kalbimizin aynası başka.
Çok da ihmal
evet,
<clears throat> Etmiyor.
etmiyoruz gözümüzü, değil
Hemen kendini
aynen öyle.
mi?
gösteriyordur.
En ufak bir batmada bile yani çok ciddi sancılar verebildiği için göz, zaten o hasta getiriyor, göz hastayı getiriyor.
Hı hı.
Evet.
Peki yaş faktörü burada etkili midir? Yani e, yaşı daha çok olan bireylerde şeker hastalığı gözü daha çok etkiler diyebiliyor muyuz ki bir önceki cümlenizde demiştiniz, yani şeker hastalıkta geçirilen yaş çok önemli ama e, kişinin yaşı da burada etkili midir?
Şöyle bir şey, şimdi şekerimiz tip bir ve tip iki olarak ayrılıyor. Tip bir daha çok insülin olmadığı, insüline bağımlı dediğimiz bir e, hastalık. Bu hastalar daha çok erken yaşta e, başlıyor şeker, insülin kullanımına.
Evet.
Ve bunlar daha çok puberteden sonra yirminci yaşlarında, e, yirmi ile otuz arasında gerçekten e, ciddi etkilenmiş olarak geliyorlar. Yaşlı hastalarda ise daha çok kırk elli yaş civarında şekerler başlıyor, şeker hastalığı başlıyor.
Hı hı.
Bu hastalarda da biz elli ile yetmiş arasında riskli yaş olarak görüyoruz. Ama yaştan ziyade şekerle yaşamış olduğunuz süre önemli.
Evet, şekerle geçirdiğimiz yıllar.
Mesela yirmi yaşında tutulmuş bir insan kırk yaşında etkilenmeye başlar.
Hı.
elli yaşında tutulmuş bir insan da altmış beş yetmiş yaş civarı etkilenmeye başlar.
Yani burada yaşla ilgili çok bir bağlam yok o zaman.
Şöyle bir şey, yaşla ilgili yapılan araştırmalarda elli yaşın altındakilerde bayanlarda erkeklere nazaran biraz daha fazla, elli yaş üstünde eşit seviyede olduğu gözükmüş.
Hı hı. Peki diyelim ki e, şeker hastası bir kişi size başvurdu. Bu bahsettiğimiz bütün e, belirtiler de kendisinde var. O noktadan sonra tedavi yöntemlerini anlatalım istiyorum.
Tabii.
Süreç nasıl işliyor?
Eğer şeker hastalığında tabii gözünün arkasına bakıyoruz. Özellikle görme keskinliğini ölçtükten sonra biyomikroskopiyle baktıktan sonra gözünü bir damlayla genişletiyoruz.
Genişlettikten sonra hastanın gözünün arkasını bir inceliyoruz. Bir e, filmini çekiyoruz. Son on yıl öncesine kadar bu e, sadece bizim gözlemlediğimiz ve ilaçlı film dediğimiz filmle ölçme harici şimdi bir optik koherens tomografi çek, e, kullanıyoruz. Optik koherens tomografi ile gözün retina tabakasının kalınlık ve içerideki olayları da görebiliyoruz retina.
Oraya kadar inebiliyoruz.
Tabii oraya kadar inebiliyoruz. Ee, inceledikten sonra hastanın şekerinin hangi seviyede olduğunu ayırt ediyoruz önce. Başlangıç orta seviyede mi yoksa ileri seviyede mi? Çünkü tedaviler değişiyor buna göre. Yaptığımız tedavilerde eğer hastanın görme keskinliği çok düşmemiş ve background dediğimiz çok küçük kanamaların, hemorajilerin olduğu, çok da fazla yeni damar oluşumunun olmadığı durumlarda izlemi tercih ediyoruz. Yılda bir veya altı ayda bir. Fakat hastada fokal ödemler görürsek, e, optik diskin biraz iki diz çapın uzaklığında kanamalar görürsek, yeni damar oluşumları görürsek, e, retina sinir lifindeki e, ödemlerini görürsek bu zaman e, bundan sonra bizim lazer dediğimiz tedaviyle o yeni oluşan damarların söndürme, kanayan yerleri söndürme gibi bir tedavi uyguluyoruz.
Görme düzelmeye başlıyor o zaman.
Tabii eğer ki yeni damar oluşmazsa görme de düzelmeye başlar. Ama yeni damarın oluşumunun nedeni de esastaki retinanın iskemi dediğimiz beslenememesinden kaynaklanıyor yeni damar oluşumu.
Hmm.
Evet.
Burada hastanın şekerinin kontrolü de çok önemli.
Tabii.
Bizim yapacağımız tedaviler biraz da çok geçici ve o, o bölgeye odaklı oluyor.
Tabii bu bir bütün e, diyabetin de düzeltilmesiyle birlikte, sizin yaptığınız tedavinin bütünleşmesiyle birlikte en önemli organımızı, gözümüzü korumuş, kurtarmış oluyoruz.
Hastalar bütün. Tabii. Aynen öyle. E, lazer tedavisi harici eğer makülada ödem görürsek, difüz bir ödem görürsek bu seviyede ödemi çekmek ve o e, vitreus içinde oluşmuş vasküler growth faktör dediğimiz bazı damar oluşumunu sağlayacak hormonları azaltmak amaçlı intravitreal enjeksiyonlarımız var.
Hı hı.
Bunlar da son birkaç yıldır bayağı e, yükselmiş vaziyette. Ayda bir olarak ödemi çekme amaçlı ve yeni damar oluşumunu engelleme amaçlı yapıyoruz. Hepsini yaptık, cevap alamadık. Ne yapıyoruz? Bundan sonra hastamızın vitreoretinal cerrahi dediğimiz e, dirençli ödemlerde veya e, traksiyonel bantlar oluştuğu zaman e, ödemi bir türlü yatıştıramayıp da tedaviye cevap alamayıp lazerle yaptığımız bu kanamaları engelleyemediğimiz zamanlarda e, vitreoretinal cerrahi dediğimiz cerrahi yapıyoruz ve hastayı rahatlatıyoruz.
Nedir? O bölgenin, o bölgenin e, temizlenmesi.
Aynen öyle. Ameliyathanede, ameliyat ortamında temizlenmesi.
Peki.